Tevfik, nasılsın?
İyiyim Onur, sen nasılsın?
Olsun. Ne yapıyoruz bugün? Ne konuda video çekiyoruz?
Bugün Hipcall'un e, webphone e, hizmeti hakkında bir video istiyoruz sizlerden.
Ha, evet. Tamam. Şimdi kurulumdan ziyade kullanımla ilgili artık herhalde başlıyoruz.
Evet, artık kullanıcıların e, web eklentimizi, webphone eklentimizi kullanmaları üzerine bir video yapalım.
Tamam. O zaman şeyle başlayalım ilk önce istersen. Webphone nedir diye e, bir ben kısaca anlatayım. Webphone e, bildiğimiz Google Chrome veya işte Firefox veya Safari gibi bir tarayıcı üzerinden, ki bizim tercihimiz Google Chrome, onu destekliyoruz genellikle. Ama bu diğerlerinde çalışmaya da engel değil. E, telefon araması başlatmak, telefon aramasını cevaplamak ve benzeri işte bir e, telefon uygulaması diyebiliriz. Ama bunu tarayıcınız üzerinden yapıyorsunuz. Genellikle C T I dediğimiz işte bu te- Computer Telephone Integration, bilgisayar telefon entegrasyonu diye bir terim var. Onun, onun bir özel, e, devamı diyebiliriz yani. Şu an Bulutfon'da da, e, pardon Hipcall'da da siz herhangi bir e, işte I P telefon veya softphone'a ihtiyaç duymadan direkt e, internet üzerinden Chrome tarayıcınıza e, telefon çağrısı başlatıp alabiliyorsunuz ve Hipcall'la tam entegre bu. Bu genellikle çağrı merkezlerinde kullanılmakla birlikte diğer müşterilerimiz de santral sistemlerinde bunu kullanabilirler.
Hı hı.
Şimdi iki kavram karışmasın. Bizim bir de Google Chrome eklentimiz var. Ee, yani bunu böyle derli toplu, bütüncül, e, baş ağrımayacak şekilde kullanmanın en güzel yolu Chrome eklentisi, eklentimizle kullanmanız. Çünkü sayfayı bir yenileme işlemi vesaire olduğu zaman refresh dediğimiz, o an telefonda görüşüyorsanız e, o telefon görüşmesi kapanıyor. Ama bizim Chrome eklentimizle bunu kullanırsanız zaten o sayfayı yenileme vesaire gibi imkanınız olmadığı için e, derli toplu herhangi bir e, kendi uygulamanızla birlikte kullanabilirsiniz. Basitçe Webphone bu. İstersen şöyle bir başlayalım. Ben bir ekran paylaşayım. Chrome eklentimize nereden ulaşabilirler? Nasıl kurarlar?
Hı hı.
Ee, onları gösterelim. Şöyle nasıl oluyor? Bir saniye. Hı, ekran gözüküyor mu?
Evet, şu anda görüyoruz.
Tamam. <coughs> <clears throat> Şimdi bizim sitemize geliyorlar. Şuradan bölgeden Türkiye'yi seçiyorlar. En aşağı indikleri zaman şurada Chrome eklentisi bölümü var. Burayı tıklarlarsa eğer Chrome'un e, işte eklenti marketplace'ine, pazar yerine gidiyorlar. Bende kurulu olduğu için şu an işte remove from Chrome diyor. Buradan kurulumu gerçekleştirebilirler. Kurulumu yaptıktan sonra şuraya şöyle bir bizim Hipcall ikonu geliyor Tevfik'ciğim.
Hı hı.
Ee, eklenti aynen.
Eklentilere ekleniyor.
Gelmiyorsa da şuradan açıp bakabilirler yani ne var ne yok diye. Ee, şurada şöyle şu eklenti buraya geliyor. Basitçe yaptığı iş ne dersen buna tıkladığın zaman şöyle bir webphone açılıyor. Şunu şöyle hatta biraz ön plan alayım. Evet.
Hı hı.
Şöyle evet. Bir webphone açılıyor. Şimdi şöyle bir uyarı veya hata alabilirler. Bunun sebebi Chrome e, bir web sitesine girildiği zaman hemen orada bir ses dosyası oynatmaya izin vermiyor. Bunu vermek için yani bir yetki alması gerekiyor. Yetki aldıktan sonra çok basit olarak e, şöyle bir e, webphone var diyebiliriz.
Hı.
Buradan işte arama yapabiliyor, arama alabiliyor, rehberine erişiyor, ayarlarını yapıyor, çağrı geçmişini görüyor gibi gibi.
Hı hı. Evet.
İstersen biraz menülerden bahsedeyim burada.
Hı hı.
Birinci menü görevler menüsü. Buradaki menü, şunu şöyle küçültelim, iki ekranda gözüksün. Aslında Hipcall'daki şuradaki görevlere tekamül ediyor. Şuradaki filtreler de eğer tek filtre varsa burada gözükmüyor. Ama ikinci bir filtreniz varsa, örnek veriyorum, bana atanan gibi, o burada gözükmeye başlıyor. Şöyle bir gidelim, geri gelelim. Gördüğünüz gibi bana atanan görevler tüm görevler aynı şekilde.
Hı.
Yani buradaki filtreleriniz de otomatik olarak webphone'a geliyor. Bu görevler menüsü panelinizdeki görevlerle aynı. İşte kurum içi görev yöneticisi gibi düşünebilirsiniz. Rehber menüsünde e, kullanıcılar var. Şirket içindeki diğer çalışanlar vesaire. E, buraya kişiler ve firmaları da getireceğiz bu rehberden. Şu an onlar yapım aşamasında. Devam edelim. Tuş takımı var. Burası işte çağrıyı başlatıp çağrıyı cevapladığınız yer. Çağrı anında burasının ekranı değişiyor.
Çağrı geçmişini görebiliyorsunuz. Bu da şuradaki panele tekamül ediyor. Burada işte kimle görüşmüşsünüz, ne yapmışsınız hepsini görebiliyorsunuz. Bir sonraki sayfa, bir önceki sayfa. İşte bu cevap çağrıları dönüldüyse aynı şekilde burada yeşile dönüyor.
Hı.
Ne kadar süre sonra dönüldüğü gözüküyor. E, hepsini derli toplu olarak tek bir yerden görebiliyorsunuz. İşin güzel tarafı buradan numarayı tıkladığınız zaman geri arıyor. E, çağrı geçmiş de bu şekilde. Bir de ayarlar menümüz var. İşte burada mikrofon, hoparlör ayarları, logların açılıp kapatılması veya durumunuzu değiştirmek gibi işleri buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle geri gelelim. Genel olarak menü beş adet. İşte dediğim gibi görevler, rehber, tuş takımı, çağrı geçmişi ve ayarlar diyebiliriz. Bu şekilde.
Eee, webphone üzerinden nasıl arama başlatabiliyoruz? Bir örnek yapabilir miyiz?
Webphone üzerinden e, iki tip arama başlatılabiliyor. Birincisi, çok özür dilerim Tevfik, şuradan ben kendi şeyimi alayım.
Hı hı.
Birincisi, şuraya numarayı yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Sonra ara diyebilirsiniz. İkincisi, eğer bizim rehberi kullanıyorsanız buradan e, kişinin, yani telefonun yanına geldiğiniz zaman, örnek veriyorum Sefer diyelim.
Hı hı.
Şuradaki ara butonuna bastığınız zaman o arayıp size bağlıyor. Bu iki türlü de kullanabilirsiniz. Çok basit anlamda bunu yazıp ara derseniz, bu arada doksan demek zorunda değilsiniz. Ee, sıfır beş yüz kırk üç şeklinde de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben şimdi kendi telefonumu arayayım. Gördüğünüz gibi rehberde Sefer Yıldız kayıtlı ve beni arıyor şu.
Hı hı. Evet.
Burada işte giden çağrı, aranan numara, kimi aradığı yapıyor. Burada tabii Sefer Yıldız'ı buradan alıyor.
Hı hı.
Rehberden alıyor. Kapat dersem çağrı kendiliğinden geri duruyor. Ee, buradan tekrar arama yapabiliriz yani. İşin güzel tarafı şurada iki veya üç numara atandıysa size, yani kullanıcı olarak hangi numaradan aramayı başlatacağınızı da seçebiliyorsunuz. Mesela şurada satış numarasından ararken farzı misal İstanbul ofisinden buradan e, şey numarasından arayabiliyorsunuz. E, Ankara diyelim, destek numaranızdan arayabiliyorsunuz. Özellikle birden fazla numara, birden fazla ofis, e, bir personelin birden fazla departmanda çalıştığı senaryolarında çok işe yarıyor.
Hı hı.
Devam edelim mi? Sırada ne var?
Tabii. Eee, gelen aramaları eee, nasıl cevaplıyoruz?
Gelen aramalar da aynı şekilde.
Orada bir örnek yapalım isterseniz.
Olur. Ben şimdi arayayım mesela geri bu hattı. Gördüğünüz gibi gelen çağrı, numara, rehberde kim olduğu, eee, ve hangi numaranızı aradı. Yani mesela destek numaranızı aramış bu kişi. Bunu cevapla dersem cevaplıyor.
Hı hı.
Görüşmeye başlıyorsunuz şekildeki gibi. Mesela diyelim ki şöyle bir güzelliği de var. Burada kişinin üstüne tıklarsanız rehberde onun cari kartını açıyor.
Hı hı.
Buradan hemen not almaya da başlayabilirsiniz Tevfik.
Evet, birden fazla aynı numaradan kayıt olursa nasıl bir senaryo?
Ha, o zaman şurada uyarı gösteriyor. Bu numara iki kişide daha var. Bu numara üç kişide daha var gibisinden. Şuradan mühde alayım, eko yapıyor.
Aynı numara.
<chuckles> Aynen, aynen. Ee, yani o, o biraz şirketin politikasıyla alakalı. Bir, bir kişiye kaydedilmesi lazım bir numara. Ama iki veya üç kişide varsa da burada bir uyarı çıkartıyoruz.
Tabii.
Yani sen tamam seni Sefer Yıldız gösteriyorum ben ama bu numara iki kişiye daha kayıtlı diyoruz. Ee, onunla ilgili bir uyarı gösteriyoruz. İleride belki bir iyileştirme yapıp diğer numaralarında kim olduğunu gösteren bir böyle bir ekran getirebiliriz. Böyle bir niyetimiz de var.
Hı hı.
Bir konu daha söylemek istiyorum Tevfik.
E, gü- buyurun.
Şu bizde gözükmüyor diyen olabilir arkadaşlar. Şu numara seçme ekranı.
Hı hı.
Ee, eğer size atanan tek numara varsa biz zaten onu göstermiyoruz. Bilginiz olsun. Yani en az iki numara olacak ki buradan seçebilirsiniz. Eğer tek numara varsa zaten kullanıcıya atanan, burada bir opsiyonel bunu göstermenin bir anlamı yok yani.
Hı hı.
O yüzden sizde bu ekran gözükmüyorsa şu açılır combo box tek numara atanmıştır.
Hı hı.
Evet.
Eee, görüşme esnasında çağrı yönetimini, eee, nasıl de yapabiliyoruz? Mesela sessize alma, beklemeye alma, aktarma gibi özellikler.
Hemen şimdi şurada menüden devam edelim. Bu yine çalıyor. Ben bunu cevapladım. Cevaplayınca orada mühde alayım. Kendi sesimi duyuyorum. Hı. Şey mühde alıyorum derken webphone'dan almadım.
Evet.
Cep telefonundan aldım. <chuckles> Şimdi şöyle bir menü açılıyor. Burada altı tane buton var. Üstteki dört buton, e, bizim bütün hesaplarımızda var. Bütün kullanıcılar bu dört butonu görür. Alttaki iki paketinde not ve etiket özelliği varsa görebiliyor. Yani hani bende not ve etiket çıkmadı diyenlerin paketinde o özellik yoktur. Müşteri temsilcisi arkadaşlarla konuşurlarsa açtırabilirler.
Hı hı.
Ee, ilk önce sessize alma olayını söyleyeyim. Şu gördüğünüz gibi sesi kapatıyor. Yani karşı tarafa ses gitmiyor.
Geri açabiliyorsun. Sessize alma basitçe bu şekilde Tevfik.
Hı hı. Evet, görüş beklemeye alabiliyoruz.
Ee, beklemeye alıyorsunuz. Beklemeye alınca karşı tarafa şöyle bir şey, bilmiyorum ses geliyor mu?
Evet, duyabiliyoruz. Bekleme müziği dinletiyor.
Aynen, bekleme müziği çalıyor. Şunu kapatayım, kendiliğinden burada duracak. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Benim sesim eko yapıyor.
Hı hı.
Bu beklemeye alıyor. Eğer işte bir tuşlama yapması gerekiyorsa, örnek veriyorum aradığı şirkette bir dahil numarasını buradan tuşlayabiliyor.
Ya da departman seçmek için.
Şuradan gizle derse aynen departmana gitmesi gerekirse. Aktarma için burada e, aktarma yapabiliyor. Bunlardan birini seçip e, aktarabiliyor.
Kullanıcılardan birini. Hı hı.
Kullanıcıya da aktarabilir, departmana da aktarabilir, ekibe de aktarabilir veya bir karşılama anonsuna da aktarabilir. Hatta varsa bir e, akıllı yönlendirmeye de aktarabilir. Mesela müşteri temsilcisine veya son yetmiş iki saatte konuştuğu kişiye aktarabilir.
Hı hı.
Yani onları ayarlarsa. Şöyle basitçe göstereyim. Şuradaki telefon sisteminde kullanıcılara, karşılama anonslarına, akıllı yönlendirmelere, ekiplere yani kuyruk departmanlara, e, hatta şirketin sesli mesajına e, aktarma işlemi yapabilir.
Hı hı.
Daha doğrusu şu iç hat olarak tanımlı olan ne varsa burada onların herhangi birine aktarma işlemi yapabilir. E, bu da bu şekilde. Şu dördü bu şekilde çalışıyor.
Evet. Yine bu s görüşme esnasında bu çağrıyı mesela satış görüşmesi olarak etiketlemek istiyoruz diyelim.
Başka hı. Ee, şuradan şuradan etiketleyebilir.
Bu özellik sanırım
Yani şuradaki etiketlerde yalnız bu hesapta şöyle bir bakalım, etiketlerde satışta bir etiket olmadığı için burada yapamaz. İstersen ben hemen bir etiket oluşturayım.
Evet.
Tekrar aramayı yapalım. Ondan sonra aramayı kapattım. Ne demiştik? Satış etiketi mi? Bu görüşmesi, evet o zaman şöyle diyelim.
Evet, satış görüşmesi örneği.
Satış görüşmelerine eklenecek olan etikettir. Tamam. Bir tane daha yapalım Tevfik. Bir, o zaman bir de destek olsun ha.
Evet, destek.
Şimdi etiket olmayınca orada bir şey çıkmayacağı için. Tamam. Şimdi iki tane etiketimiz var. Satış ve destek. Unutmayın etiketler e, yani şuradaki iletişim etiketleri olması lazım. Telefon çağrılarına, e-maillere vesaire, yani iletişimle ilgili etiketler bunlar.
Hı hı.
Şimdi tekrar arayalım.
Çalıyor.
Evet.
Açtım. Hemen mute'e aldım eko yapmasın diye. Şimdi şuraya geldim. Satış dedim. Çıkmadı, ne güzel. Belki bir sayfayı mı yenilememiz lazım? Bir saniye. Bir saniye. Etiketi ekledik ya, anında belki olmuyordur. Onu da iş listemize ekleriz. Evet, cevapladım. Etiketler. Niye çıkmadı bu? Hadi buyurun.
Desteği deneyin isterseniz.
Aynı hesap değil mi ikisi? Çok enteresan. Bir dakika Tevfik, biz yanlış yere etiket oluşturmuşuz. Arkadaş. İletişime değil şeye oluşturmuşuz.
İletişime mi?
Anlaşmaları, e, deal yönetimini oluşturmuşuz etiketleri. Şurada bak etiket yok hala. Sistem doğru çalışmış.
Hı.
Yani etiketi şuraya oluşturacağımıza gitmişiz satışları oluşturmuşuz. Şu menüye oluşturmuşuz. Anlaşmalar menüsüne.
Hı hı.
Hemen tekrar oluşturuyorum. Şöyle satış diyelim Türkçe. Satış görüşmelerine eklenecek olan etikettir. Nereden şey yaptım? Şuradan ayıktım.
Evet. Hı hı.
Hemen devam ediyorum. Buraya destek, destek görüşmelerine eklenecek olan etikettir diyelim mesela. Tamam. Şimdi arıyorum tekrar. Şeyi de yenilemedik ama bir sorun olacağını düşünmüyorum. Evet. Çağrımızda bir problem var dedi. Ne güzel. Evet.
Evet.
Eko yaptı. Gördüğün gibi satış etiketini ekledim. Kaydet dedim. Burada bir etiket var şu anda. Gözüküyor mu?
Evet.
Tamam. Bir de not ekleyelim. İşte Sefer Yıldız Bey demo talebimizle ilgilenmiyor diyelim mesela. Bir de not ekleme yapalım. Gördüğün gibi bir de not ekliyor burada.
Hı hı.
Şimdi bunu gizle dediğim zaman bir tane etiket, bir tane de not eklemiş oluyorum. Ama unutmayın, etiketlerin orada gözükebilmesi için e, Tevfik, şurada e, ayarlar, iletişimin altında o etiketin tanımlı olması lazım.
Daha önceden.
Bak biraz, biraz önce hata yaptık. Gittik satış e, deal'lara, anlaşmalara o etiketi ekledik.
Hı hı.
E, orada değil, iletişimin altında olması lazım. Şimdi ben bu çağrıyı kapatıyorum.
Tamam.
Kapatmadan önce isterseniz kişi ve firmaya da nasıl ulaşacağımızı bir
Şimdi şöyle, direkt şurada Sefer Yıldız'a tıklarsa onun cari kartını açıyor.
gösterelim.
Buradan ulaşıyor.
Evet.
Ee, yani bu Sefer Yıldız'dan onun firmasına gitmesi lazım.
Hı hı.
Şuradan. Gördüğün gibi veya geri o tarafa geri dönebilir. Ama Webphone'dan hani cari kartı açmak için e, Hipcall'daki cari kartından bahsediyoruz. Hipcall'daki rehberdeki kişi ve firmadan bahsediyoruz. Şurada yazan isme tıklaması yeterli.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Ee, şimdi ben bunu kapatıyorum.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bu çağrı bitti.
Hı hı.
Belli bir süre sonra şuraya o çağrının e, gelmesi lazım. E, muhtemelen de
Ç- Çağrı geçmişine düşmesi gerekiyor. Evet.
evet, çağrı geçmişine o o etiketle düşmesi lazım.
Hı hı.
Bak çağrı, aynen.
Yine web Hı.
Webphone'a da düşüyor ama buraya da düşüyor.
Evet.
Burada e, gördüğün gibi satış etiketi gelmiş ve notumuz gelmiş. E, çağrının akışını görebiliyorsunuz. İlk işte biz aramışız. Giden bir çağrı. Notları, etiketleri burada görebiliyorsunuz. Burada ise çağrı geçmişinde gördüğün gibi o çağrı burada da var Tevfik'ciğim.
Hı hı.
Şuradan tıklarsam e, tekrar e, o cep numarasını arayıp bağlıyor. E, bu da böyle bir şey.
Evet. Yine webphone'umuzun, eee, bir rehber özelliği de var ama burada sadece şu an için kullanıcıları görebiliyoruz.
Evet.
Yakında da kişi kart kişilere de erişebileceğiz rehber üzerinden.
Şurada kişiler ve firmalar gelecek. Yani şunları da e, şuraya iki tane tab olarak getireceğiz.
Hı hı. Şu an için kullanıcı panelimizden kişi numarasını tıklayıp çağrıyı başlatabilirler ama.
Aynen öyle.
Hı hı.
Aynen öyle. Yani burada da çağrı geçmişinden tıklayarak hani eğer istiyorsa yapabilirler.
Hı hı.
Ee, bu arada şeyi de söyleyeyim. Şuradaki mesela e, herhangi bir kişinin cari kartındaki telefon numarasını tıklarsa e, bir dakika, bu yirmi bir, evet. Tıklarsa gördüğün gibi o aramaya başlatıp iki tarafı da arayıp çağrıyı bağlıyor birbirine.
Hı hı.
Yani bunu da kullanabilirler. Sadece burada şu kafalarını karıştırabilir. Gelen çağrı diyor. Aslında bu bir giden çağrı.
Evet.
Sebebi de şu. Sebebi de şu. E,
Çağrıyı başlatıp kullanıcıya bağlandığı için.
aynen, aynen. İki tarafı da arama yapıp birleştiriyor çağrıyı. Öyle düşünebilirler.
Rehber özelliğimiz dediğim gibi hani kullanıcılar gözüküyor. Kişi ve firmaları yakın zamanda ekleyeceğiz.
Hı hı. Yine görevleri görebiliyoruz.
Görevlerimiz var. Aynen.
Evet.
Aynen. Burada işte bana atanan tüm görevleri görebilirler.
Daha önce tabii bir filtre oluşturmaları gerekiyor görevler sayfasında.
Aynen ama şöyle, eğer bir filtre yoksa, bir tane varsa burada Tevfik, yine bunu görüyor ama şurada seçme özelliği çıkmıyor.
Direkt. Hı hı.
Yani eğer daha önce bir tane filtre varsa burada biz o filtreyi buraya getiriyoruz. Sadece değiştirmiyoruz. Öyle söyleyeyim yani.
Hı hı.
Eğer bir şeyden bir tane varsa telefon numarasından veya o filtre ayarından biz onu bir kere gösteriyoruz.
Hı hı.
Yani bir seçilecek ikinci bir şey olmadığı için bu e, değiştirme ekranları burada yok yani.
Tabii.
Gözükmüyor. Hani bende niye çıkmadı diye düşünürse kullanıcılar, şurada bir tane vardır. Bir tane daha ekleyebilirler buradan. O zaman çıkar bu tarafta webphone'da. Biz orada ne varsa buraya onu getiriyoruz.
Evet.
Başka?
Eee, kullanıcı olarak durumumuzu da yönetebiliyoruz sanırım webphone üzerinden.
Mesela aynen. O çok önemli. Ee, mesela şimdi sağ altta şurada ayarlar kısmında mesela yeşil bir ikon var.
Hı hı.
Görmüşsünüzdür. Ee, yeşil bir böyle e, işte res, e, avatarın yanında bir statü var. E, bu yeşilse ancak size, uygun statüsündeyse ancak size çağrı geliyor. Onu tıklayıp durumunuzu değiştir deyip kendinizi meşgule veya uzaktaya alabilirsiniz. Mesela meşgule aldınız, size çağrı gelmez artık. E, sistem size çağrı bağlamaz yani.
Hı hı.
E, uzaktaya alırsanız da bağlamaz. Uygun statüsünde olmanız lazım. İşte lavaboya gidersiniz. Çağrı sonrası işte bir e-mail atmanız lazımdır. After call work diyorlar çağrı merkezlerinde. O tarz işlerinizi buradan yönetebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Başka?
Bir de webphone'un, eee, ses ayarlarını nasıl yönetiyoruz?
Şöyle, şurada ayarlarda mikrofon ve hoparlör kısmı var. Ee, geri geleyim. Burada, pardon, şurada mikrofon ve hoparlör. Burada varsayılan Chrome'un e, mikrofon yani ses girişi ve hoparlörün hangisi olduğunu görürsünüz. Şu an için bunları değiştirme özelliği yok burada.
Hı hı.
Yakın zamanda onları da ekleyeceğiz. Buradan işte bu mikrofon ve hoparlörü bu sayfa için, e, bu webphone için değiştirebilecek arkadaşlar. Bu şundan önemli. Eğer burada bir mikrofon veya hoparlör yoksa görüşemezsiniz.
Hı hı.
Gerçi öyle bir case'de, öyle bir durumda biz hata ekranı çıkartıyoruz. Ee, ama şu sağlayabilir. Mesela profesyonel bir mikrofonu vardır kulaklıklı bizim kullandığımız gibi. Ama bilgisayarın mikrofonunda kalmıştır. Ses kalitesi kötü diyor olabilir. Ee, o mevzuları ortadan kaldırır. Yani hangi mikrofon ve kulaklık şu an e, Chrome eklentisi tarafından kullanılıyor, onu aradan çıkartır.
Hı hı.
Onur, çok teşekkür ederiz.
Umarım faydası olmuştur. Yani böyle bir derli toplu anlatmaya çalıştık.
Evet, bence yararlı bir video oldu. Hı hı.
Aynen, aynen. Bir de şöyle
Özelliklerimiz eklendikçe, daha da iyileştirdikçe de tekrar paylaşırız.
Eee Yani orada bizim kullanıcılarımızdan şöyle bir talebimiz var. Eee, geri bildirim versinler muhakkak.
Hı hı.
Yani sayfamıza girdikleri zaman sağ tarafta e, geri bildirim butonu var bizde. E, oraya yazdıklarını diğer müşterilerimiz de görüp puanlama yapabiliyorlar. E, eksik gördükleri bir özellik veya anlaşılmayan bir ekran e, gibi böyle konular varsa bizim de ürünümüzü geliştirebilmemiz için o geri bildirimlere ihtiyacımız var. E, muhakkak geri bildirim versinler. Biz iyi kötü birkaç eksikliği biliyoruz. İşte o rehbere kişi ve firmayı ekleme mesela veya mikrofon ve hoparlörü değiştirme gibi.
Evet. Hı hı.
Ama öngöremediğimiz özellikler olabilir. E, muhakkak şey yapsın arkadaşlar. E, kullanıcılarımız, müşterilerimiz bize geri bildirim versin. Biz e, aynı gün olmasa bile aynı hafta içinde onları olabildiğince hızlı bir şekilde ekleriz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
O, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Gayet Görüşmek üzere diyelim. Aynen.